La città di Roma.
İtalyanca çok güzel ve romantik bir dil, öyle değil mi?
Sanırım. Aa. Efendim, William kendini iyi hissetmiyor. Onu revire götürmek zorundayım.
Senin sorunun nedir William?
Gerçeği söylemek gerekirse bilmiyorum. Sanırım ikimizin yalnız kalmasını istedin. Bu yüzden hasta olduğumu söyledin değil mi? Ben de. Ne zaman seni görsem ben yani... Belki bunu İtalyanca söylemeliyim. Yumio... Nereye gitti?
Bir kişi bile yok. Ortalık sakin. Fırtınanın üstesinden gelme zamanı.
Hey. Jeremy.
Uçarak fabrikaya gidin. Zena bir kuleyi çalıştırmış.
Hemen geliyoruz.
Sen öyle sanıyorsun. Boş mideyle sanal ortama aktarılmayı reddediyorum. Aa!
Sağlıklı yemek iyi ama ben açlıktan ölüyorum.
Bunu hiç bekler miydin?
Stern ve Delarobia. Burada ne işiniz var?
Ya senin? Senin formda kalma çılgın olduğunu sanmıştım.
Ha, ben önce sordum. Cevap ver.
Aa!
Ha?
Aa!
Aa!
Hızlısın. Ot ve Ulrich nerede?
Yoldalar.
Jeremy.
Ne var Ulrich?
Biraz sorunumuz var. Geç kalabiliriz.
Zena mı?
Öyle gibi görünüyor.
Tamam, panik yapmayın. Kuleyi kapatacağız.
Sen iyi misin Jim? Yaralanmadın değil mi?
Hayır sanmıyorum.
Neyse, bir konuda haklıydın. Yemekler en kötü düşmanın olabilir. Vay canına.
Yumi'yi aktar. Aelita'yı aktar. Yumi'yi tara. Aelita'yı tara. Sanal hale getir. Bağır kule biraz daha kuzeyinizde. Dikkatli olun. Zena peşinizden yengeç canavarlarını yolladı.
Tamam, seni duyduk.
Ah!
Enerji alanı.
Ah! Ah!
Pekala, artık bay iyi gitti. Artık bu abur cubur yığınına bir ders vermenin zamanıdır. Burada kalın siz, tamam mı çocuklar? Oh. Ah.
Aa, haklıymış. 2 saniyeden fazla sürmedi. Ben açlıktan ölmek üzereyken bir yiyecek dağı tarafından yutulacağıma inanamıyorum.
Bazıları kaybetmek üzere doğarlar.
Enerji alanı.
Kuleyi görebiliyorum Jeremy.
İyi iş hanımlar.
Bekle bir saniye Jeremy. Garip olan bir şey var. Dijital deniz birdenbire yükselmiş gibi gözüküyor.
Orada neler oluyor? Sanırım haklısın Aelita. Dijital deniz bayağı yükseliyor. Bu da Zena'nın başka bir numarası.
Yani artık Zena batacak ve sonsuza kadar yok mu olacak?
Hayır, kaybolmayacak. Lyoko bölgeleri dijital denizden etkilenmezler. Ama deniz seviyesini alçaltmanın bir yolunu bulmazsan batacaklar. Hayır, olamaz. Cancarlar Lyoko'nun çekirdeğindeki odaya doğru ilerliyorlar. Zena dijital denizi yükselterek bizi 5. bölgeye ulaşmamızı ve kuleyi kapatmamızı engellemeye çalışıyor. Ve işte tam olarak böyle Lyoko'yu sessizce yok etmeyi planlıyor. Dağ bölgesini deniz yutmadan önce 5. bölgeye ulaşmalısınız. Ama önce kuledeki işinizi bitirin.
Çok geç. Ulaşılmaz halde.
Jeremy.
Çocuklar ne alemdesiniz?
Şöyle diyelim, hiçbir şey yemememize rağmen Büyük bir hazım sorunumuz var. Ya senden ne haber?
Burada da durum ümitsiz. Kulenin kapatılması imkansız ve Yumi ve Aelita'nın desteğe ihtiyacı olacak arkadaşlar.
Benimle böyle konuştuğunda sana bayılıyorum Jeremy. Endişelenme, bir şey düşünürüz. Haberleri duymak ister misin Nuri?
Haberler iyi mi?
Değil aslında.
O zaman hayır.
<laughs>
Jeremy, deniz giderek yükseliyor. Bölümün sonuna kadar olan bu yolu geçebilecek miyiz bilemiyorum.
Nakil için oraya ulaşmalısınız. Odd ve Ulrich size yardım etmek için yakında gelirler.
Acele et.
Çok geç.
Al, ben bu çöp yığınını sallamaya çalışırken sen fabrikaya koş.
Tamam. Bu sen olduğun için bütün yiyeceği almana izin vereceğim.
Jeremy, bana sakın Zena'nın...
İşinizden eşek arısı gönderdiğini mi? Evet, aynen öyle.
Eşler biraz sıkıcı olmaya başladı.
Sos servisi yetişti. Sorun nedir bayım?
Odd tarama odasına gir. Acele et. Ulrich nerede?
Kanalizasyonda onun için özel bir oyun düzenlenmiş.
Bozuk. Harika.
Ah! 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 Yumi! Ah! Ah! Ah!
Seni tekrar içeri alacağım Yumi. İyi iş Aelita. Sen benden çok daha hızlıydın. Odd gelene kadar dayan. Od'u aktar. Sanal hale getir.
Ot, seni taşıma aracına aktardım. Sen ve Aelita ne olursa olsun 5. bölgeye girmelisiniz. Duydun mu beni?
Sorun değil.
Jeremy, Orik nerede?
Son duyduğum habere göre kanalizasyonda Zena'nın canavarlarından biriyle dövüşüyormuş. Cebi cevap vermiyor.
Gidip onu bulacağım. Yardıma ihtiyacı olmalı.
Ah! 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 Enerji alanı. Ah! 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 Ah!
Lazer oku!
Ah! Ah!
Artık rahatla prenses. Beyaz atlı prensim burada.
Pekala Ot, kahramanı sonra oynarsın ama şimdilik pozisyon al. Kod Spio'ya giriyorum.
İçerideyiz Jeremy. Son durum nedir?
Son duruma göre bütün Lyoko dijital denizin altına gömüldü.
Sence seviyeyi indirebilir miyiz?
Bana getireceğiniz bilgiler sayesinde öyle olmasını umuyorum. Aksi halde kuleyi kapatamayacağız. Lyoko'nun merkezindeki odaya ulaşmalısınız yoksa bizim güzel sanal dünyamıza sonsuza kadar elveda diyeceğiz. Ve geri sayımı kapatmayı unutmayın, olur mu?
Terlemeye gerek yok Einstein.
Aa, öyle mi? Peki nasıl oluyor da terliyorum ben?
Hayır.
Yumi!
Yuri!
Dayan, geliyorum. Dayan.
Vay canına.
Ne? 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 Ne?
Tam anlamıyla çöp tepesini fethettin.
Şartsız bir teslim olacağına güvenmezdim.
Sorun yok Jeremy. Çekirdek bölgesini geçtik. Yükselticideyiz.
Acele edin, canavarlar Lyoko'nun çekirdeğine saldırmaya başladılar.
Başardık Jeremy.
Gök kubbeye giriyoruz.
Güzel Aelita, arayüze gidin. Dijital deniz seviyesini alçaltmam için gereken veriyi almanız lazım. Sen de Lyoko'nun çekirdeğine git.
Hallederim.
Bu arada hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim.
Senin için yapmayacağım şey yok.
Aylida herhangi bir şey bulabildin mi?
Henüz yok.
Ya sen Ot, neler oluyor?
Her şey yolunda. Lyoko'nun merkez odasındayım. Her şey yolunda dediğimi biliyorum ama hala açlıktan ölüyorum.
Sonra tıkınırsın. Şu an için çekirdeği vurmalarını sağla. Küre giderse Lyoko da sonsuza kadar yok olur.
Teşekkür ederim Jeremy. Küçük bir cesaretlendirme gibisi yoktur.
Kötü haber arkadaşlar. İlk koruyucu kalkan şimdi patladı. İkinci koruyucu kalkanın da çok dayanacağını sanmıyorum.
Jeremy, dijital denizi onarman için gerekeni bulmuş olabilirim. Ha? Ama almada biraz sorun çıkabilir.
Bu şey vazgeçmeyecek. Galiba yükseğe sıçrama tahtasını buldum. Başardım Jeremy.
Bu harika ama çekirdek uzun süre dayanamaz. Kıpırda. Aylida seni tekrar dünyaya çekeceğim. Ot başaramazsa Lyoko ile birlikte yok olursun.
Hayır yapma. Tam bilgiyi alıyordum. Ah, ha? Ah. Ah. Sadece bir saniye sürer.
Zamanlaması çok kötü.
Bu çok garip. Canavar sanki gitmiş gibi.
Ah, belki de çok erken konuştun.
Aelita neler oluyor?
Neredeyse ulaşmak üzereyim.
Ben onu oyalarım. Sen fabrikaya geri dön, tamam mı? Kolay kolay oyalanmıyor değil mi?
Jeremy, ne kadar zamanım kaldı?
Sadece birkaç saniye.
Pekala. Ne kadar çabuk işimi bitirirsem o kadar çabuk yemek yiyebilirim. Aa, kalkan! Aa! Aa! Biri gitti.
Hayır.
Aa! Aa, bu iyi etti.
İyi gidiyorsun Ot.
Evet, biliyorum.
Buldum Jeremy. Veri indirmeye hazır mısın?
Kesinlikle. Tamam, dijital denizin hatasının onarılması için gereken programı çalıştıracağım. Umarım çalışır. Aelita ve Ot hemen fuar kuleye gitmelisiniz. Duydunuz mu?
Ben Aelita'yı alırım. Yumi ve Ulrich ne alemde?
Hala bir şey yok. Tek kelime bile yok. Harika Aelita. Bulduğun veri kesinlikle ihtiyacımız olanmış.
Suyun yüzüne çıkan tek şey Lyoko değil. Atlamaya hazır mısın?
Aha. Ha, aha.
Aa!
Ah, ha.
Yumi!
Kule kapatıldı.
Yumi!
Hı?
Buna inanmıyorum. Aç!
Jeremy, sanırım iyiyim. Ya sen Ulrich?
Afiyet olsun Oz.
Buna inanamıyorum. Şimdi geçmişe dönüşü çalıştırmak zorunda kalacağız. Çünkü Jim yemekhanede gördüğü canavarı unutmayacaktır.
İşte başlıyor. Şimdi geçmişe dön.
Çok açım!